Evet arkadaşlar, Lina parka geldi. Lina koşuyor, koşuyor, koşuyor. Lina el salla anneciğim. Lina. Efendim anneciğim. Ben buradayım anneciğim. Nereye geleyim? Hangisinden kayacaksın? Hadi kay bakalım. Hangisinden kayacaksın Lina? Bundan mı kayacaksın? Hadi bakalım. Wow, Lina kayıyor. Lina kayıyor. Lina nerede? Lina burada. Efendim anneciğim. Evet ama burada buradan galiba böyle çıkıyorsun, tırmanıyorsun ama sana göre değil. Bura biraz daha büyük sanki. Ama buradan ellerini tutup şey yapabilirsin. Şuradan da tut elini. Heh. Evet. Evet. İşte böyle yapabilirsin. Aferin kızıma. Lay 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 lam lam. Çok güzel hareketler yapıyorsun. Çok güzel. Çok. Efendim anneciğim. Heh, ona mı bineceğim? Ama o salıncak değil anneciğim. Ben de bilmiyorum. Değişik bir şey o. Değişik bir şey anneciğim o.
Anneciğim.
Efendim anneciğim. Di. Evet anneciğim. Di di di. Sarıdan kayabilirsin istersen, sarı kaydıraktan. İster misin Lina? Arkadaşlar Lina buradan kayıyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Her şeyleri ellemiyoruz değil mi anneciğim? Bizim değil o. Lina kayıyor. Aynı parkta. Ama farklı kaydırağa geldi. Farklı bir kaydırak koymuşlar. Ayrı burada oraya geldi. Tersten çıkmıyoruz. Hayır anneciğim. Anneciğim bak düşersin. Çocuk nasıl başını kanattı düştü. Uf oldu anneciğim. Tersten çıkmıyoruz. Lütfen kızım. Merdivenler var. Merdivenlerden çıkıyoruz. De. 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 E, ayağını oraya koy. Ay anne, annem ne yapıyorsun annem? Annem ne yapıyorsun anneciğim? Lina, bana bir öpücük atmak ister misin Lina?
Anne.
Ci. Ci. Evet, hangisinden kayacaksın bakayım? Hangi kaydıraktan kayacaksın? Bak istersen kırmızıdan kayabilirsin büyük kaydırakta. Çıkacak mısın oraya anneciğim? Yoksa sarıdan mı kayacaksın? Ondan mı kayacaksın anneciğim? Bu parmağını yiyebilir miyim? Nam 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 nam. Lina bir öpücük atmak ister misin? Lina bir öpücük atmak ister misin? Lina. Wow, Lina kayıyor, kayıyor, kayıyor. Yaprakların güzelliği. Anneciğim tersten çıkmıyoruz. Lütfen merdivenlerden çıkalım anneciğim. Lina neden beni dinlemiyorsun? Lina geçen gün bir arkadaş Lina nasıl düştü? Bak nasıl düştü?
Kafasını uf yaptı. Nasıl oldu uf? Göster bakayım. Ya uf olmuştu kafası. Sen neden çıkıyorsun? Anne sana tersten çıkma diyor anneciğim. Oraya çıkabilirsin kızım yukarı. Heh. İstersen buradan kay, istersen kırmızıdan kay. Hangisinden kayacaksın? Kırmızıdan mı kayacaksın? Hadi bakalım. Kırmızı biraz hızlı otur. Şimdi gel otur otur. Heh, otur bakalım. Vay, Lina geliyor. Lina geliyor. Woo. Lina geldi. Lina geldi. Lina koşuyor, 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 koşuyor. Lina koşuyor. Merdiven burada var kızım. Buraya geliyorsun. Lina seni yakalayacağım. Yakal yakalayacağım. Yakalayacağım. Yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım. Ya yakalayacağım. <laughs> Lina nerede Lina? Lina yakalayacağım, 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 yakalayacağım. Yakalayacağım Lina'yı. Lina'yı yakalayacağım Lina'yı.